Merhaba, ben Adıgüzel Yıldız. Afitap'ın mutfak şefiyim. on beş yirmi yıldır deneyimimiz var mutfak ve deniz ürünleri ve diğer yöresel lezzetlerde. Bunların hepsini harmanlayarak güzel bir şey çıkardık. Zeyno Usta'nın zaten müthiş dokunuşları, ikimizin sürekli fikir alışverişi Afitap'ı buralara kadar taşıdı ve daha iyi yerlere taşıyacağına inanıyorum. yüz ellinin üzerinde meze çeşidimiz var, araşacaklarımız var ve çoğu da bize özgü. Meze bizim için her gün uyandığımızda ilk aklımıza gelen şey, yerel ürünler de kullanıyoruz ve bütün aldığımız ürünleri takip ediyoruz. Birebir kendimiz takip ediyoruz. İçimize sinmeyen veya da hani olmaz dediğimiz hiçbir şeyi mutfağımıza katmıyoruz. Yani peynir olsun, onlarca, yirmilerce çeşit peynir kullanıyoruz ama bunların en iyisini seçiyoruz. Hani bundan bunu yapalım da bugün idare edelim diye bir şey yapmıyoruz. Zeytinimiz Hatay'dan özel kırma zeytin geliyor. Otlarımız Ege'den çoğunlukla geliyor. Mesela deniz bölgemiz olsun, cibesimiz olsun. Yani her yerden ürünler alabiliyoruz. on beş Ekim Akra Meze Festivali'nde Afitap Tunus olarak biz de varız. Hepinizi davet ediyoruz.